Hadi git de sev. Yok, korkmaz o. Seviyor.
Bak cici. Köpek. Güzel güzel.
Sev hadi sev.
O yemez yemez.
Tamam sen sev hadi. Havavı sev.
Nerede gidiyor?
<laughs> İkisi iki taraftan. Emir köpeği yakalamaya çalışıyor. Hayvanları çok seviyor oğlum. Bak bak bir tane daha var ama o korkunç duruyor.
Çok korkunç.
Bakışları çok kötüydü. Gitti oğlum. Hav gitmiş. Yok. Mısır ye hadi sen. Aferin. Gitmiş. Hav hav gitmiş. Yok. Yok. Kuş mu var? Kuş mu gördün?